Şimdi o burada. Onunla savaşmaya devam edeceğim. Bence tüm mücevherlerini şimdi almalısın. Yoksa onları annesine verecek ve hiçbir şeyimiz kalmayacak.
Biraz geç kaldın. Mücevherlerini çoktan aldım bile.
Sara için her zaman saf niyetli olmak zorundayız. Ve ona karşı açık olmak zorundayız. Her neyse, Sara yeterince kendine güvendikten sonra her şeyi yapabilir zaten. Kendine iyi bak canım.
Hoşça kal.